Merhaba arkadaşlar. Nisan ayına adım atmışken finansal piyasalar, kripto paralar ve genel ekonomi hakkında astrolojik açıdan neler beklediğimizi paylaşmak istiyorum. Bu dönemde büyük değişimlerin yaşanabileceği bir süreçten geçiyoruz. Astrolojik öngörülerimize göre yatırım dünyasında önemli dalgalanmalar ve fırsatlar bizi bekliyor. Ancak unutmayın ki burada paylaşılan bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Sadece astrolojik analizlere dayalı öngörülerdir. Nisan, astrolojik açıdan büyük değişimlerin yaşanabileceği dönüm noktalarıyla dolu bir dönem. Koç burcundaki güneş tutulması, kişisel ve finansal hedeflerimizi yeniden şekillendirme isteği uyandırabilir. Bu tutulma, aynı zamanda risk alma ve yeni başlangıçlar konusunda bize cesaret verebilir. Ayrıca, Plüton'un Kova burcundaki hareketi finansal piyasalar açısından kritik bir dönemi işaret ediyor. Bu etkileşim, finansal sistemlerde köklü değişikliklere, hatta belki yeni sistemlerin ortaya çıkmasına yol açabilir. Mars ve Satürn arasındaki sert açı, özellikle bu dönemde volatilitenin yüksek olabileceğini gösteriyor. Bu da, piyasalarda ani iniş çıkışların yaşanabileceği anlamına geliyor. Ancak asıl dikkat edilmesi gereken süreç, Mayıs ayı. Çünkü Boğa burcundaki Jüpiter-Uranüs kavuşumu, finansal piyasalarda sert dalgalanmalara yol açabilir. Bu dönemde temkinli olmak ve stratejik hareket etmek çok daha önemli. Kripto paralarda şu anda bir yükseliş hareketi görülüyor. Ancak fırsatı kaçırdık mı ve hemen yatırım yapmalı mıyız gibi sorular yerine piyasanın dinamiklerini anlamak daha önemli. Kripto para piyasası genellikle ani ve beklenmedik hareketlerle bilinir. Bu nedenle her zaman dikkatli olmak gerekiyor. Özellikle on Nisan'daki güneş tutulması ve yirmi bir Nisan'daki Merkür Retrosu piyasalarda ani iniş çıkışlara neden olabilir. Bitcoin için öngörüm şu şekilde: üç dört Nisan'da aşağı yönlü hareketler olabilir. Ancak yedi on üç Nisan arasında yükseliş bekliyorum. on yedi yirmi bir Nisan arasında özellikle dikkatli olunması gereken bir süreç olabilir. yirmi sekiz Nisan'dan sonra tekrar güçlü bir yükseliş hareketi başlayabilir. Ethereum'da ise on bir on dört Nisan arası yukarı yönlü hareketlilik bekliyorum. Ancak on sekiz on dokuz Nisan'da riskli günler olabilir. Ethereum yatırımcılarının bu tarihlerde dikkatli olmalarını tavsiye ederim.
Altcoin'ler içinse Total üç grafiğinde sekiz yüz kırk bir seviyesi kritik. Bu seviyenin üzerinde kapanışlar gelirse büyük bir yükseliş görebiliriz. Ancak bu seviye kırılmazsa altcoin'lerde geri çekilmeler yaşanabilir. Dogecoin ve Solana gibi daha spekülatif kripto paralarda yirmi yedi Nisan'dan sonra daha olumlu bir gidişat bekleniyor. Altın ve değerli metaller, Nisan ayında oldukça hareketli bir süreç yaşayacak. iki ile dört Nisan arasında altın fiyatlarının yukarı yönlü hareket etmesini bekliyorum. yedi Nisan itibarıyla Merkür Retrosu'nun sona ermesiyle birlikte yükselişin devam etmesini bekliyorum. on üç, on sekiz, yirmi bir ve yirmi beş Nisan tarihlerinde altın fiyatlarında önemli hareketlilikler olabilir. Eğer bir geri çekilme yaşanırsa bu uzun vadeli yatırım fırsatı olarak değerlendirilebilir. yirmi sekiz Nisan itibarıyla tekrar yükselişe geçmesi muhtemel. Gümüş de paralel olarak altına benzer bir hareketlenme gösterebilir. Ancak gümüşün hareketleri altın kadar güçlü olmayabilir. on beş Nisan'dan sonra gümüşte bir yükseliş bekleniyor. Bakır fiyatlarının yedi ve on üç Nisan'dan itibaren hareketlenmesi bekleniyor. Özellikle sanayi sektöründe bakır fiyatları önemli bir takip konusu olabilir. Döviz piyasalarında ise şunlar bekleniyor. Dolar T L yedi ile on bir Nisan arasında hızlı bir yükseliş görülebilir. yirmi üç ile yirmi beş Nisan arasında bir geri çekilme yaşanabilir. Ardından yirmi sekiz ile otuz Nisan'da tekrar yükseliş bekleniyor. Uzun vadede dolar T L'nin kırk iki ile kırk altı seviyelerine kadar çıkması mümkün. Euro, yedi ile sekiz Nisan'da yukarı yönlü hareketler olabilir. on bir Nisan kapanışı yükselişle yapabilir. Ancak on sekiz Nisan'da bir düşüş yaşanabilir. Sterlin on beş Nisan'dan sonra toparlanma bekleniyor. Japon yeni Nisan'ın en riskli dövizi olabilir. on bir ile on beş Nisan arasında geri çekilmeler yaşanabilir. Borsa açısından özellikle Mart ayı oldukça zorlu geçti. Çift tutulma ve retro hareketleri nedeniyle piyasalarda büyük dalgalanmalar yaşandı. Ancak Nisan ayında bu dalgalanmaların azalması ve piyasanın toparlanması bekleniyor. iki Nisan bayram olmasına rağmen piyasalar toparlanmaya başlayabilir. dört Nisan hafif yukarı yönlü hareketler olabilir. yedi sekiz Nisan Merkür Retrosu'nun bitimiyle piyasalarda iyileşme bekleniyor. dokuz on bir Nisan dalgalanmalar yaşanabilir, dikkat edilmesi önerilir. on üç Nisan, Dolunay ve Venüs Retrosu'nun bitimiyle piyasalar daha olumlu bir sürece girebilir. on dört on sekiz Nisan borsa tarafında olumlu hareketler bekleniyor, yüzler gülebilir. yirmi bir yirmi iki Nisan, yükseliş hareketlerinin devamı görülebilir. yirmi beş Nisan, kapanışta aşağı yönlü dalgalanma olabilir. yirmi yedi Nisan, Süpers yeni ay ile borsada yeni bir yükseliş trendi başlayabilir.
Nasdaq için Nisan ve Mayıs aylarında önce bir yükseliş ardından bir düzeltme hareketi bekleniyor. Bu süreçte yirmi bir bin kırk dokuz yirmi bin altı yüz seksen yedi seviyeleri kritik. Türkiye'nin borsa endeksi BIST yüz ise ülke içindeki siyasi belirsizlikler nedeniyle daha temkinli hareket edebilir. Nisan ayında piyasalar hareketli olacak. Ancak özellikle BIST yüz gibi yerel piyasalarda Türkiye'deki siyasi gelişmelerin etkisiyle daha temkinli olunması gerekebilir. Kripto paralarda ve altın gibi değerli metallerde yükselişler bekleniyor. Ancak bu hareketler ani inişler ve dalgalanmalara da neden olabilir. Astrolojik analizlerimize göre iki bin yirmi sekiz yılına kadar finansal sistemlerde büyük değişiklikler ve dönüşümler yaşanacak. Bu süreçte bireysel yatırımcıların daha stratejik ve temkinli kararlar alması kritik olacak. Bu nedenle yatırım yaparken piyasa dinamiklerini dikkatlice takip etmek ve sabırlı olmak oldukça önemli. Bu öngörüler ışığında yatırım kararlarınızı dikkatli bir şekilde değerlendirmenizi tavsiye ederim. Özetle, Nisan ayı, Mart ayına kıyasla daha sakin bir enerjiye sahip olacak. Ancak gezegenlerin hareketleri finansal piyasaları ve kripto varlıkları önemli ölçüde etkileyecek. Merkür Retrosu'nun sona ermesi, yatırımcılar için yeni fırsatlar ve piyasalarda toparlanma sinyalleri verebilir. Özellikle Boğa burcunda hareket eden Jüpiter, finansal büyüme ve yatırım fırsatlarını artırabilir. Son bir konuya değinerek bitirmek istiyorum. Neden yapay zeka ses kullanıldığı konusu. Bu konu tamamen işim sebebiyle, kendi görüntüm ve sesimi kullanmama engel teşkil ettiği için böyle yapıyorum. Zamanı geldiğinde ben de kendi videolarımla karşınızda olacağım. Herkese bol kazançlar ve bereketli bir Nisan diliyorum.